Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün mutfakta harika bir şey var. Bayılacaksınız. Böyle puf puf balon gibi kabaran pita ekmekleri yapıyoruz. Gobit ekmek de deniyor. Hani böyle içini açıyorsunuz da içine böyle köfteler, dönerler yiyorsunuz ya dışarılarda. İşte hiç onları dışarılarda aramaya gerek yok. Evimizde kendi fırınımızdan istediğimiz şekilde, içimize sinen bir şekilde yapacağız onları. Ve istediğiniz gibi içine ne doldurursanız doldurun ve hemen olacak. Öyle güzel ki, öyle lezzetli ki. Hadi yapımına başlayalım. Bir paket yaş maya kullanacağım. Ee, soruyorsunuz dipfrizde maya saklanır mı? İşte ben dipfrizden çıkarttığım bir maya. Hemen kullanmanız gerekiyor yalnız dipfrizden çıkartır çıkartmaz. Şöyle üzerine de bir su bardağı ılık süt koyuyorum. Şekli bu yüzden mayamın birazcık bozuk. Üzerine de yarım su bardağı ılık su. Yarım su bardağı oda sıcaklığında yoğurt. Çok lezzetli bir ekmek olacak bu. Şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi mayayla şöyle sıvı malzemeleri karıştıralım. beş beş buçuk su bardağı unum var ama her zaman dediğim gibi unu kontrollü koyuyoruz. Çünkü un kalitesine göre farklılık gösterebilir. Şöyle yavaş yavaş unu ilave ediyoruz. Birdenbire koymayın yani. Şimdi de elimizle yoğuralım. Yoğurma makineniz varsa işiniz çok daha kolay tabii. Ama yoksa da hiç sorun değil, elimizle yoğururuz. Biraz fazla yoğurmanız gerekebilir. Ama olsun. Şöyle yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Çok sert olmayacak. Şöyle biraz da tezgahta yoğuralım. Ne kadar yoğursanız ekmek hamurlarını o kadar güzel olur biliyorsunuz.
İşte çok güzel, yumuşak, esnek bir hamur oldu. Bakın. Şimdi tekrar kaseme alıyorum ve oda sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir ama yaklaşık bir bir buçuk saatte böyle iki katına çıkana kadar mayalandırıyoruz. İşte hamurumuz gayet güzel mayalanmış. Gördüğünüz gibi iki katına çıkmış. Çok da güzel, esnek, harika bir hamur. Şimdi şöyle tezgahımızı alıyoruz. Biraz unluyorum ki yapışmasın. Birazcık şöyle birkaç kere daha yoğuracağım ki o maya kokusu çıksın. Çok fazla yoğurmanıza gerek yok. Şimdi bezeleri ayıracağım. Şöyle biraz uzatalım. Şöyle. Yaklaşık sekiz dokuz tane çıkacak. Şöyle yuvarlıyorum. Bakın esnek, harika, kolay şekil alan bir hamur. Şöyle yuvarlayıp bezeler haline getiriyorum. Biraz sonra açacağız zaten. Şöyle unluyorum. Bir tane bezeyi alıyorum merdane ile. Yarım santim kalınlığına gelene kadar şöyle daire olarak açıyoruz hamurlarımızı. Hiç hamur işi yapmamış olanlar bile gayet güzel böyle merdane ile açabilirler. Şöyle iki kere açın yuvarlak yapmak için. Sonra çevirin şöyle. iki üç kere de öyle açın. Böyle yuvarlak harika hamurlar açabilirsiniz. İşte bakın yarım santim kalınlığında açtım. Pişirme kağıdı serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Normal fırın tepsisi dört tane alıyor. Şimdi şöyle dört tane yapalım ve tepsimize koyalım. iki yüz elli derece önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda, e, çok kısa bir sürede pişiyor. Aman dikkat, gözünüz fırında olsun. Zaten izlemek isteyeceksiniz. Harika bir şekilde böyle balon gibi kabaracaklar. İşte bakar mısınız, sıcak sıcak çıktığını, üzerlerine şöyle tereyağı sürdüm ki pırıl pırıl parlasınlar diye. Harika balon gibi şiştiler. Bakın yumuşaklığına inanamazsınız. Bastırıyorum ama tekrar yukarı böyle havalanıyor. Bakar mısınız, hava yastığı gibi. Şöyle içini de göstermek istiyorum size. Tam ortadan bölmeye çalışayım. Biraz da sıcak. Şöyle.
Bakın işte içi bomboş. İstediğiniz şeyi böyle koyun, afiyetle yiyin. İşte puf puf kabarmış pita ekmeklerim dediğim kadar varmış değil mi? Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.